Esenlikler arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu Türklerin, yani ilk Türkçe konuşanların nereden ortaya çıktığı, nerelere yayıldığı mevzusu tartışıla gidiyor. İşte bir sürü bölgede işte antik dönem Türk kurganları var, işte balballar var, şöyledir böyledir filan. Çeşitli yorumlar yapılıyor. Geçmişten günümüze yorumlarla görüşler değişiyor. Benim de görüşüm çokça değişti arkadaşlar, biliyorsunuz son zamanlarda. Ee, yeni yayınlanan makaleler, arkeolojik verilerle, yapılan yeni yorumlarla filan. Ee, görüşümüz değişti tabii. İlk Türkçe konuşanların e, doğudan çıktığı, Doğu Asya'dan çıktığı ve erken dönemlerde batıya doğru, Baykal Nehri çevresinden batıya doğru yayıldığı görüşüm sabit. Ama şimdi e, burada ilk Türk kültürleri, ilk Türkçe konuşanlar kimlerdi? Hangileriydi? İşte Sakalar, İskitler Türk müydü, değil miydi? İşte Şiyongnular, yani Doğu Asya'daki Hunlar. İşte bunlar Türk mü? İşte bunlar Türkse bu Sakayla nasıl uyuşuyor? Genetik analizler e, Sakaların farklı olduğunu, bu Şiyongnuların farklı olduğunu ortaya koyuyor. Bu nasıl yorumlanabilir filan, herkesin bir yorumu var. E, işte Yassı Gömüt var, Slab Grave. E, Slab Grave kültürün işte ilk Türkçe konuşanlar. Buradan yayılan bu. Önceki Ulan sonraki Slab Grave mi? Yoksa bu Baykal Gölü civarlarında ortaya çıkan, daha önceki dönemlerde milattan önce bin üç yüzlerden itibaren ortaya çıkan geyik taşı kültürü mü? Deerstone kültürü olarak geçiyor filan. Bu sonraki dönem biliyorsunuz batıdan gelen, bu Andronovo'nun doğu ardıları Fedorova kültüründen gelen ve Karasuk devamıyla karışıp işte sonraki milattan önce binlerden itibaren ilk konar göçer süvari kültürü, yani e, Tuva civarlarında Arjan kültürüyle İskit Saka, Saka kültürünü ortaya çıkarır ve bunların batıya doğru yayıldıkları, işte batıdaki diğer halklarla karışarak batıya doğru İskit kültürleri, işte konar göçer filan, doğuda kalanlara Saka kültürleri filan. Hangileri Türk? Bunlar Türk mü? Bunlar Türk değil mi? İşte genetik çok farklılaşıyor batıdaki İskit Sakalarda. Ta işte direkt o direkt Hint Avrupalılardan Surup'dan inen e, bir genetik akış var batıdaki İskitlerde. E, doğudaki İskitlerde farklılaşıyor. Bir Kösgöl genetiği, bu geyik taşından inen bir genetik var doğudakilerde. Yarı yarıya, kimi yerlerde yarıdan fazla filan. Ya buradaki işte bu değişik Saka kültürleri var. Daha doğuya gittiğimizde işte Taşmola kültürü var. Onun doğusundaki Pazırık kültürü var. Onun daha da doğusuna gidin, Yenisey taraflarına doğru işte burada Tagar Taştık kültürü var. Tagar ve sonraki Taştık kültürü var. Onun hemen biraz daha doğusunda işte Uyuk, Tarca, Arjan kültürünün devamı Uyuk kültürü falan var. Bunların hakkında bir sürü bir sürü yorum yapılıyor ama en son e, bizim e, Doğu Asyacı arkadaşlar şimdi şuraya doğru gittiler. Ya işte son yapılan genetik analizler, makaleler, işte hani benim haplogrubum daha çok çıktıkça işte bu haplogrubun taşıyıcılar, yani C Y on bin dört yüz yirminin taşıyıcılar, işte E, elit Hun örnekleri bunlardan çıktıkça işte bunlar e, batıda fazla yer almıyor. Bunların yayılımı çok sonralara, işte bu bununla alakalı işte Ulanzuh'un devamı Slapgrave kültürünün yayılımı daha sonra. E, dolayısıyla işte buradaki bu e, hemen Baykal civarlarındaki Arja'nın devamı olan Uyuk kültürünün, bu Kösgöl'den Kösgöl genetik mirasla taşıyan Uyuk kültürünün hani artık ön Türk olamayacağı, e, çok sonraki dönem bu Ulanzuh Yassıgömüt yani Slapgrave kültürünün yayılmasıyla Şiyongnu'ların temelinin yayıldığı, buradaki bu Saka kültürlerine e, hakim olunduğu, bunlarla karışıldığı, sonraki dönem daha da batıdaki bu Pazırık'ın ardılı olan işte Bulankobi kültüründe bu e, Ulanzuh'tan devam eden Yassıgömüt kültürünün taşıyıcılarının etkisiyle, Şiyongnu'yla beraber etkisiyle bunların Türkleşmeye başlaması ve burada Z Türkçesinin milattan önce iki yüzlerden itibaren ortaya çıkması. Aslında bunlar R Türkçesi konuşuyorlardı. Bu R Türkçesi konuşanlar buraya etki etti de işte burada Z Türkçesi falan ortaya çıktı. Ben özellikle bu görüşe hiç katılamıyorum. Neden katılamıyorum? Şundan dolayı. Burada bir e, tarihsel kaynaklarda, Çin tarihsel kaynaklarında bir Dinglingler gerçeği var arkadaşlar. Dinglingler. Çin kaynaklarında geçiyor bu Dinglingler. Çin kaynaklarında e, özellikle Sima Qian'ın milattan önce ikinci yüzyılda yazılan, ikinci yüzyılın sonlarında yazılan Sima Qian'ın Shiji'sinde ve bu Bangu'nun Hanshu. Hanshu tabi Sima Qian'den e, alınır daha çok. E, yani Sima, Sima Qian'ın eserindeki Shiji'de ne yazılıyorsa Hanshu onun e, çoğunluğunu almış ama bazı farklı şeyler de eklemiştir. Ondan bir kırk elli sene sonra falan yazılıyor. Yani milattan önce doksanlar civarlarında falan yazılıyor. Bu Bangu'nun Hanshu eseri tabi sadece Bangu yazmamış, başkaları. Neyse oralara girmeyeyim. Biraz ayrıntı şey yapmayayım. Sizin kafanız karışmasın. Bu eserlerde diyor ki bu Dinglingler Xiongnu'ların hemen kuzeyinde yaşarlar. Yani Xiongnu'ların kuzeyinde yaşıyorlar diye bahseder. Şimdi Xiongnu'lar o dönem İç Moğolistan bölgesinde, Arhangay bölgesinde filan falan hakimler. Xiongnu'ların ana nüvesi oradalar arkadaşlar. Xiongnu'nun kuzeyi dediği yerde arkadaşlar Sibirya bozkırları. Günümüz bildiğimiz o Sibirya bozkırlarında işte Baykal Gölü çevresinde bu Yenisey Irmağı'nın yukarı kısımlarına doğru işte Angara ve Lena Nehri havzalarına yayıldıkları anlaşılıyor. Bu ilk dönemlerinde arkadaşlar bu Dinglinglerin, tamam mı? Yani bu Sima Qian'ın Shiji'si ve e, Bangu'nun Hanshu eserinden biz bunu anlayabiliyoruz. Çünkü orada açıkça işte bunlar Xiongnu'nun kuzeyinde yer alan bir halk olarak bahsediliyor arkadaşlar. Bunu anlayabiliyoruz buralarda, tamam mı?
Ee, ama şimdi bunlar kim? Bunlar kim? Yine Çin kaynaklarına baktığımızda, sonraki dönem Çin kaynaklarına falan baktığımızda mesela beş yüzlerde yazılan, bu Tabgaç döneminde yazılan bu Weishu, bu Weishu da Gao Che tarihi kitabını yazmıştır. Bu Gao Che, Gao Che'ler de arkadaşlar bu yüksek arabalılar demek arkadaşlar. Tekrek diye çeviriyor bizim e, Hayrettin İhsan Erkoç Hoca da bunu. E, tekreklerin ataları e, bu Tieleler. Tieleler hakkında yazmış, tamam mı? Diyor ki bu Tabgaç dönemi kitabında arkadaşlar Weishu, bunların diyor bu Tielelerin direkt ataları diyor Tinglinglerdir zaten diyor. Günümüzdeki bu Tielelerin ataları Dinglinglerdir. Bunların daha eski ataları da Çiğdilerdir. Bu Şiji'de önceki Şiji'de geçen, Hanshu'da geçen Çiğdilerdir bunlar. Yani Kızıldilerdir demiş. Ve ne diyor? Bunlar aynı zamanda Xiongnu'nun da bir koludurlar diyor. Tamam mı? Bu Weishu kitabında. Şimdi o Weishu kitabındaki bu Çince'ye bakarsanız onların özel bu kendilerine özel bir hieroglifyası var ya. Burada Xiongnu'nun bunlar bir koludur. Dinglingler de Xiongnu'nun zamanda bir koluydu filan diye yazmış ya. Şöyle şimdi bazı insanlar şey düşünebilirler. Ya Xiongnu'lar işte Teoman döneminin ardından işte Batur döneminde filan şey yapar. İşte e, kuzeydeki bu bütün halklara yirmi altı tane ok yay çeken bütün buradaki halklara hakim oldu. İşte içlerinde Tibetli vardı, Yüeçiler vardı, Wusunlar vardı filan falan. Hani Hint Avrupalılar da vardı, Tibetli kökenliler de vardı, Çinler falan. Hepsine hakim olduk. Ya acaba Xiongnu'ların bir koludur derken burada bunlar acaba şey mi? Farklı bir halk mı? Ondan bahsediyor. Hayır, oradaki hieroglifler de yani o Çince hieroglifler de o orada diyor ki bunların bir koludur derken şunu ima etmeye çalışıyor. Xiongnu'lar gibidir. Xiongnu'lara dahildir. Yani onların etnisitesindendir demek istiyor aslında orada Weishu. Bunu anlıyoruz arkadaşlar. Açıkça bunu belirtmiş zaten Weishu'da mesela. Tamam mı? Ve bu sonraki yedi yüzlerde yazılan Tongdian, işte dokuz yüzlerde yazılan Şintangshu gibi kaynaklarda da bu Tielelerin mesela yani onlar da aynı şekilde söylüyor. Tielelerin ataları açıkça Dingliler. Dinglilerden geliyor Tieleler diyor. Bunlar diyor Göktürk Türkçesine benzer Türkçe konuşuyorlar zaten. Bunların ataları da aynı şekilde Türkçe konuşuyorlardı filan. Ama aynı dilin farklı lehçesi gibi bir şey de söyleniyor orada. Yani aynı dili konuşuyorlarmış ama lehçe farklılıkları varmış bölgeden bölgeye. Diğerleri artık çünkü o dönemler yani Dinglilerin sonraki dönemlerinde Tieleler e, Orta Asya'ya da yayılmışlar. İyice yayılıp sağa sola yayılmışlar. Batıya doğru, güneybatıya doğru yayılmışlar. Tabii ki buradan bunu söylüyor. Lehçe farklılıkları da var. Bunların bir de tabii oradaki artık e, bu Tongdian'da yedi yüzlerde yazılıyor. dokuz yüzlerde yazılan Xingtangshu'da bunlar diyor şey diyor bunlar sonraki işte Oğuzlar, Karluklar, Uygurlarla Uygurlar bunlardan çıkıyor. Yani bizim batıdaki Oğuzlar, Uygurlar ve Karluklar bunlardan çıkma.
Tieleler ve Dinglinglerden çıkma gibi bir şey söylenmiş açıkça arkadaşlar, belirtilmiş arkadaşlar burada. Dolayısıyla bu Çinli kaynaklara dayanarak bizim mesela bu Peter Golden gibi, bu Türk halklarının tarihine giriş gibi güzel bir kitabı yazan Peter Golden veya Edward Playbank mesela, Hyunjin Kim ki bunun yeni yazılmıştı bu Hunlar kitabı, çok güzel bir kitaptır. O bunlar bunların hepsi ve o kitabında diyor ki bu Dinglingler zaten Çin kaynaklarında özellikle Tang Hanedanı dönemi Shui Shu ve Beishi'de açıkça bu Dinglingler, Dinglinglerin torunu zaten Tielelerdir de deniyor. Bunların kökeni aslında Hunlara dayanıyor. Yani Hunlarla aynıdır bunlar da diyor. Bunların hepsi de onu söylüyor arkadaşlar. Tamam mı? Dolayısıyla bu özellikle mesela hem Peter Gold'un hem Playbank, Playbank ki Consonant System of Old Chinese adlı makalesi var. Bu konuda temel yorumu yapıyor zaten o orada. Ee, dediğim gibi Peter Gold'un da Türk Halkları Tarihine Giriş adlı eserine bakarsanız. Sonra mesela Zuev'de aynı şekilde Clauson'da, Clash Torney zaten. Bunlar zaten çok iyi Hunlar ve erken Türkleri çok iyi çalışan hocalardır bunlar. Bunlar diyorlar ki Dinglingler aslında Z Türk, Z Türkçesini ortaya çıkaranların ataları bunlar. Yani Dinglingler Z Türkçesini aslında bu bölgelerde daha Baykal çevresinde ortaya çıkarmışlardır diye e, bunu söylüyorlar. Bu e, erken Türkleri, Proto-Türklerini ve erken Hun tarihini çalışan bu tarihçiler. Sinor da aslında aynı şekilde, aynı fikirde, aynı şeyi söylüyor. Z Türkçesi bu Sibirya çevresinde çıktı. Tamam. R Türkçesini Xiongnular konuşuyorlardı. E, dolayısıyla bu işte hani Ulanzuh, Yassı Gömüt genetik e, profiline sahip olan bu Xiongnular filan R Türkçesini konuşuyorlardı ama o hemen onların kuzeyindekiler de Türkçesinin o diğer lehçesi Z Türkçesini konuşuyorlardı. Dolayısıyla bunlar bu şekilde yorum yapmışlar arkadaşlar. Anladın mı? Bunu da belirteyim yani. Bunlar bu çıkarımı yapmışlar kendileri. Yani daha önceki daha önceki bir döneme tarihlendiriyorlar bunlar. Ee, Z Türkçesinin ortaya çıkışını. Ve e, bu R Türkçesinin etkisinden ayrı bir yere konumlandırıyorlar bu tarihçilerde bakarsak arkadaşlar. Biz de bunu anlayabiliyoruz bakın buradan. E, hatta bak şey var. Bu iki yüz ellilerde şeyin, şimdi ben size örnek vereyim bu Dinglinglerin dilinden mesela bir örnek vereyim. Bu iki yüz ellilerde Velü'yü yazan Yu Huan Dingling dilinden geçen Sibirya tilkisi ismi veriyor. Çince tabii Kuansi diye geçiyor. Bunun Türkçesi Karsak. Yani Dinglingler buna Karsak diyorlarmış. Ki bu eski Türkçedeki Sibirya'daki tilki türü için kullanılmış. Dolayısıyla buradaki Türkçeyi görüyorsunuz açıkça. Arkadaşlar Dinglinglerin kullandığı. Bazıları çünkü bazı tarihçiler falan değişik yorum yapmışlar. Mesela Horowitz gibi, Varlak gibi falan, Henrik Werner gibi batılı tarihçiler. Özellikle bu Alman tarihçiler bu Dinglingler Andronovarlılar ile karışan Nadene, Ön Yenisey halklarının soyu diyor. Bunlar sonraki milattan önce beş yüz üç yüz arası dönemde Güneydoğu'dan gelen Slav Grave işte e, etkisiyle bunlar Türkleştiler falan diye yorum yapmış. Dolayısıyla burada bir ikiliye düşüyoruz arkadaşlar. Yani Bu Z Türkçesi daha önceki bir süreçte bu e, Hint İrani dediğimiz Andronovo'nun hani doğu kolundan gelenlerin daha önceki süreçte buradaki Kövsgöl genetik mirası taşıyanlarla, yani Geyik taşından gelenlerle karışıp sonraki süreçte bu sakaların oluşum sürecinde mi, yani buradaki bu Arjan kültürü ve devamındaki Uyuk kültüründe mi Z Türkçesi ortaya çıktı? Yoksa daha sonraki biraz önce dediğim gibi bu Harawitz, Verlag, Hendrik Werner'in dediği gibi daha sonraki milattan önce beş yüzlerdeki bu Orta Moğolistan'dan gelen bu Slapgrave genetik mirasının taşıyıcılarının etkisiyle mi, buradaki e, R Türkçesi taşıyıcıların etkisiyle mi burada Yenisey ve e, Hint-İrani dil, yani Doğu İrani dil konuşanların e, yavaş yavaş zamanla Türkleşmesi süreci mi gerçekleşti? Şimdi burada ikileme düşüyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi yani bizim önceki ana kayn tarihçilerimiz, yani buradaki Harmatta gibi tarihçiler veya Peter Golden, Edward Playbank gibi tarihçiler, Hyun-Jin Kim gibi tarihçiler arkadaşlar. Onlar diyorlar ki daha önceki süreçte bu Hövsgöl genetik mirasını taşıyanlar Z Türkçesini ortaya çıkardı daha önceki süreçten. Yani bunlar e, Geyik Taşı'ndan sonraki süreçte gelen buradaki bu Andronovo'yla, buradaki bu Geyik Taşı torunlarının karışmasıyla ortaya çıkan bu Arjan sürecinde Z Türkçesi ortaya çıktı mı? Yoksa bunlar Yenisey dili, ön Yenisey dili konuşuyorlardı. Nadene ön Yenisey dili konuşuyorlardı. İşte buradaki batıdan gelenlerle karışıp sonraki süreçte milattan önce beş yüzlerde gelen bu genetik akıntıyla mı? Genetik, zaten biz bu genetik akıntıyı, genetik etkiyi biz sadece burada da görmüyoruz arkadaşlar. Bu yeni genetik makalelerle beraber daha da batıya da olduğunu, yani bu Ulanzu'nun devamı Slapgrave benzeri genetik akıntının, genetik mirasın Taşmola tarafına, daha da batıdaki yani Pazırık'ın da batısında yer alan Taşmola kültürüne, yani burada e, Taşmola kültürüne de etki edip sonraki dönem Korgantaş kültürünün ortaya çıkması süreç dönemi ve Pazırık kültürünün içinden Bulan Kabin'in ortaya çıkması dönemi ve doğuda da burada da aynı şekilde bu uyuğun sonraki dönemini, e, sonraki döneminde bir Türkleşme mi oluyor? Şimdi bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir de bunun hemen e, güneybatısına doğru, yani hemen batısında, yani e, batısına doğru diyelim daha doğrusu, bir de Tagar kültürü var. Bu Tagar kültüründe de arkadaşlar e, önceki dönem Tagar kültürünü biz açıkça bu e, Andronovo'nun doğu kollarından, Doğu Kazakistan bozkırlarından gelme bir Begazi Dendebay kültürü var. Bu e, piramit şeklinde böyle e, kurganlar yapıyorlar. Çevresini taşlarla döşüyorlar böyle. Ondan sonra böyle orada bir hiyerarşi de gelişmiş. Hiyerarşik bir düzen de var. Milattan önce bin üç yüz ellilerde ortaya çıkıyor. Bayağı bir hiyerarşik gelişmiş, böyle tarım toplumu da olan, hayvancılığın yanında tarımcılık da yapan bir kültürel bölge var burada Doğu Kazakistan'da, Begazi Dendebay. Andronovo'nun içinden sayılıyor bunlar. Andronovo'nun doğu kollarından sayılıyor.
Direkt Tagar kültürünün bunların devamcılığı olduğunu da görüyoruz zaten. Tagar kültüründeki genetik analizler de yaklaşık yüzde yetmiş beş oranında direkt Andronov'un devamı sayılıyor. Dolayısıyla burada erken Hint-İran dilin devamcılığı konuşulduğu düşünülebilir. Aynı Begazi Dendibay kültürünün de devamı olarak düşünülüyor zaten Tagar kültürünün ama yine aynı milattan önce beş yüzlerde bu doğu akıntısı, bu ana genetik miras taşıyan yani Ulanzu Slapgrave benzeri mirası taşıyanlar buralara da girip buralara da aynı şekilde Türkleştiriyorlar diyebiliriz. Bu, bu açıdan bakarsak Türkleştiriyor çünkü burada hem genetik değişiyor hem e, mezar yapısı değişiyor, kurganlar değişiyor. Ondan sonra bu piramitlerin yönüne o eski salbu kurganını bırakıyorlar. Daha da böyle Slapgrave benzeri buradaki geyik, paşın, geyik taşının da e, devamcılığı benzeri bir e, kurgan yapısı ortaya çıkmaya başlıyor ve değişiyor arkadaşlar burada. Dolayısıyla bunu mu diyeceğiz? Yani burada elimizde iki seçenek var. Yani Kösgöl'den mi Z, bu Kösgöl genetik mirasının taşıyıcıları mı Z Türkçesini ortaya koydu burada? Andronov torunlarıyla karışıp daha önceki dönemde milattan önce dokuz yüzlerden sekiz yüzlerden itibaren, yoksa sonraki dönemde bu Kösgöl genetik mirasını taşıyanlar Yenisey, ön Yenisey dilini mi konuşuyorlardı? Nadene, ön Yenisey falan falan sonraki Ketlerle alakalı işte falan. Bu dili mi konuşuyorlardı Hint-İranilerle karışıp sonradan bizim bu e, R Türkçesi konuşan, R Türkçesinin öncesini konuşan bu Yassı Gömüt taşıyıcıları, Slapgrave taşıyıcıları geldi. Bunların hepsini birden bunların etkisiyle önceki süreçte beş yüzlerden itibaren başlayan süreçte hepsini yavaş yavaş dönüştürüp Türkleştirdiler mi? Şimdi önümüzde iki seçenek kalıyor. Şimdi burada e, işte açık yorum yapacağız. Şöyle bir durum var arkadaşlar burada. E, sonraki bizim Türklerde, sonraki Türklerde gördüğümüz haplogruplar daha çok bu şeylerde gördüğümüz haplogruplar. Bu Kösgöl'den gelen haplogruplar. O Q'nun L elli dördü, işte L üç yüz yetmiş beşi, bu Q B Z üç yüz seksen dört müydü, sekiz yüz elli dört müydü, öyle bir alt grupları falan var. N'nin de buralarla ilişkili, buralardan gelen dallarını falan daha çok biz görüyoruz. Yani bu Slapgrave'in e, bu entatı e, sanırsam şeydi, N M yüz yirmi idi sanırsam. Ondan sonra bizim bu Xiongnu'larda gördüğümüz bu C F bin yedi yüz elli altı benim dalım olan e, C Y on bin dört yüz yirminin çok az görülmesi, daha çok buralarla ilişkili haplogrupların görülmesi filan. Buna dayanarak da bazı arkadaşlar diyorlar ki asıl işte bu Z Türkçesi bu Kösgöl'ün devamında ortaya çıktı burada. Yeni, Sibirya bölgesinde, yani Baykal civarında ortaya çıktı.
Kimileri diyor ki bu Slapgrave işte konuşanları farklı bir etnisiteydi. E, dolayısıyla Xiongnu'ların o kurucu e, kitlesi de, buradan gelen kurucu kitlesi de farklı bir etnisiteye gibi yorumlanabiliyor. Veya bu açıdan bakarsak nasıl olacak? Yani Slapgrave'i Türk temel Türk alırsak, Türkçe konuşanlar alırsak bu sefer buradaki bu Arjan devamı Uyuğun ta buradakilerin etkisine kadar burada Yenisey Doğu İrani dillerini konuşuyorlardı. Sonraki süreçte bunların hepsi Türkleşti. Dolayısıyla sonraki dönem bu biraz önce bahsettim ya, Şiji ve Hanshu'da milattan önce ikinci yüzyılların sonlarından itibaren Çin kayıtlarında görünmeye başlayan Dinglingler aslında bu süreçte Türkleştiler ve o döneme kadar, yani bu iki yüz üç yüz senelik süreçte Türkleştiler, Türkçe konuşmaya başladılar ve buradaki bu Doğu Saka kültürünün devamcıları oldular yani burada Türkçe ve buradan yayıldılar bunlar Türkleşerek işte daha kalabalık bir şekilde sonraki süreçte özellikle ee, milattan sonra birinci yüzyıldan itibaren ikinci yüzyıl ve üçüncü yüzyıl civarlarında bunların bir kısmı Gobi'ye kadar yayılıyor. Bir kısmı Doğu Kazakistan bozkırlarına yayılıyor. Tarım, tarım e, bölgelerine yayılıyor bir kısmı. E, ve bunların torunları da kimler oluyor sonraki süreçte arkadaşlar? Bunların içinden çıkanlar işte Uygurlar oluyor, Karluklar oluyor arkadaşlar. Bizim Oğuzların büyük bir kesimi falan oluyor. Dolayısıyla buradaki bu Türkleşme sürecinde gelenler <clears throat> o zaman ne olmuş oluyor? Sonraki bizim şeyler daha çok işte sonraki Türkler, bizim Türkler işte bunlardan iniyor daha çok filan. E buradaki Xiongnu'ların büyük bir kesimi ne oluyor? Batıya göçüp işte batıdaki Ogurlar, e, buradaki Avrupa Hunları, Sabirler filan, e, Hazarların ilk bakiyeleri filan bunlar oluyor. Bulgarlar oluyor filan bunlar oluyor. R Türkçesini konuşanlar, Xiongnu'lardan gelenler. Böyle bir yorum yapılabiliyor sonrasında da arkadaşlar. Biraz karışık anlattım ama işte burada çeşitli görüşlerden bahsediyorum size. Halen burada bir kesinlik yok gibi. Ama yeni yeni yapılan genetik analizler bize biraz daha böyle Slapgrave'e yönlendiriyormuş gibi. Şu anda Kasım'da yeni makaleler yayınlanacak deniyor. Bu makalelerde direkt işte Luandi ile alakalı, Şibi ile alakalı böyle Xiongnu'ların yönetici soyundan işte direkt hanedan olduğu kesin söylentilere göre hanedan olduğu kesin e, kurganlardan işte benim haplogrubum çıkacakmış. Bu C Y on bin dört yüz yirmi işte on bin dört yüz on sekiz, on bin dört yüz on dokuz yani bu C F bin yedi yüz elli altının o dalından inenler çıkacakmış. Dolayısıyla Slapgrave tezini daha da güçlendirecekmiş. Dolayısıyla biz ne yapacağız o zaman? Eğer bu makale gelirse ha diyeceğiz bu şeyden Baykal civarındakiler İşte Ön Yenisey ve batıdan gelen Hint-İranlilerin karışımıyla burada Doğu Saka kültürünü oluşturdular. Milattan önce beş yüzlerden itibaren buradan yayılan işte bu R Türkçesini konuşanların etkisiyle Uyuğun ardılları, Tagar'ın aldılları, Korgan Taş, batıdaki Korgan Taşlar, Taşlık filan, e, Kırgızların ardıl, Kırgızların ataları, buradaki Kırgızların ataları da dolayısıyla hepsi ne oluyor? Buradaki Slab Grave'in etkisiyle, Slab Grave benzeri veya bir e, şeyin kültürün etkisiyle bunların Türkleştiği milattan önce beş yüz üç yüz arası bir süreçte ve burada Z Türkçesi ortaya çıktı artık. Burada hangisi ise. Dediğim gibi bu Uyuğun devamı mı? Korgantaş mı? Veya Pazırık'ın devamındaki Bulankobi'de mi? Bunların hepsi Türkleşiyor ya burada. Bu mu? Şimdi bunu yorum yapmaya geliyor. Dediğim gibi önceki bizim Peter Golden'lar, Playbank'lar, Harmattalar filan bunlar önceki dönem diyorlardı ki Z Türkçesi açık işte bu Baykal, Kösgöl'den gelenler, buradaki Tarcan, şey Arjan kültürü ve devamı Uyuk'ta filan. Buralarda Z Türkçesi ortaya çıktı filan diyorlardı. Proto Türkçenin o Z Türkçesi versiyonu burada çıktı diyorlardı. R Türkçesi için de Xiongnu'ya bırakıyorlardı. Şimdi o değişmiş olacak. Böyle yeni yeni makaleler çıktıkça deniyor arkadaşlar. Ben burada halen her türlü ihtimale açığım. Kesin konuşmuyorum. Yani ben e, ya tamamıyla böyle Kösgöl'ü bir kenara bırakıp orayı ön Yeniseyliler'e bırakma falan falan. Ya kesin konuşmuyorum. Her şey olabilir çünkü yani Türkçenin o Z Türkçesinin yapısı, e, burada coğrafi terimler, tarım terimleri, hayvan terimleri, bir sürü hayvan olsun burada. Balık, gemiyle alakalı filan terimler, temel terimler filan hep bu coğrafyaya uyuyor. Bu Hakasya, Minusinsk bu civarlara uyuyor. E bu, bu civarlarda da o sırada kimler vardı arkadaşlar? Milattan önce binlerden itibaren Tagar'ın devamcıları. Yani burada. Yani Saka kültürleri, temel Saka kültürlerini görüyoruz. İşte Uyuk. Yani e, Arcan'ın devamı Saglı Çendimen kültürü, Uyuk kültürünü burada görüyoruz. Ee, burada daha batıya gittiğimiz zaman Pazırık'ı görüyoruz. Onun devamı işte burada Korgantaş filan. Ee, böyle bu kültürler görüyoruz. Şimdi bunları da böyle bir anda böyle bırakıp filan bu Türkçenin diline de aykırı bir şekilde sadece genetik üzerinden ilerleyip böyle sadece R Türkçesinin etkisiyle buraların Türkleşmesi filan bilemiyorum artık yani. Şu anda halen bakacağız. Yeni yeni arkeolojik çalışmalara bakacağız. Yeni genetik analizlere bakacağız. Dolayısıyla halen önümüzde böyle bir iki seçenek var. Ama gitgide böyle Slab Grave'e daha yakınlaşıyormuş gibi söyleniyor. Ama bazı arkadaşlar diyor ki bunlar işte bu Slab Grave'le modellenenler aynı şekilde burada Uyuk'la da modellenebiliyor. Arcan'ın devamı Uyuk'la da modellenebiliyor. Buradaki Kösgöl ilişkili toplumla da modellenebiliyor. Burada çarpıtma yapılıyor deniliyor bir taraf. Bir tarafta hayır öyle bir şey yok diyor. Gayet de belli burada şeyle birlikte Ulan Zuh devamı Slab Grave veya ona benzer bir kültür. Slab Grave'e benzer kültür işte. Bunların öncüsü de arkadaşlar şey, yani bu açıdan bakarsak tam Doğu Asyalı görüş açısından bakarsak Burada en eski dönem milattan önce üç binler, e, şeyin de doğusu, bu Transbaykal'ın da doğusunda, e, Amur'un hemen batısında burada bir Havutamoga kültürü var. Burada ön Moğollarla ön Türkçenin ortak olduğu dönem milattan önce üç bin iki bin beş yüzler arası, yani üç bin ile iki bin arası diyelim. Burada ön Moğolca Türkçenin atası burada ayrışıyor. Ön Türkçenin ataları burada oluşuyor. O da Angangsi kültüründe diyor. O Angangsi kültürünün devamındaki bir kültürde, daha şu an halen bilemediğimiz bir kültürde burada tam Türkçe oluşmaya başlıyor. Türkçenin evreleri oluşmaya başlıyor. R Türkçesi önce. Ondan sonra artık Slav Grey mi? Slav Grey benzeri bir kültür mü var burada? Ne? Sonraki dönem bu işte Xiongnu'nun çekirdeğini oluşturuyor. Biz şu an Slav Grey'le modellendiriyoruz ya, ama Slav Grey'in haplogrubu Q M yüz yirmi falan. Ondan sonra çoğunlukla baskın. Bu sonradan Türklerde hiç görülmüyor. Sonradan devam etmiyor Q M yüz yirmi falan. Ondan sonra C F bu bin yedi yüz elli altının benim dalımdan olan haplogrup. Yani C'ye on bin dört yüz on sekiz şu anda Xiongnu'larda görülüyor filan. Bunun taşıyıcıları burada başka bir kültürden gelmiş mi burada? Aynı bu şeye benzer yani Slav Grey, Ulan Zuha otozomalde benzer bir kültür mü böyle batıya yayılıp buralarda Türkleştirmiş buradaki Doğu Sakalı kültürleri filan. Z Türkçesi böyle mi ortaya çıkmış? İşte bunlar hep böyle dönüyor arkadaşlar yorum olarak. Neyse, anlayan anladı, biraz karışık anlattım ama bu iş, işin işte şeyi bu. E, ayrıntısı ve daha çok çalışılması gerekiyor. Neyse, şu önümüzdeki makalelere bakacağız arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım ben. E, ama burada şunu söyleyeyim. E, Dinglinglerin öyle kolay kolay elden çıkarılmaması gerek. Çünkü buradaki Çin kaynakları bunların açıkça hep Türkçe konuştuğunu, bunların torunlarının hep Türkçe konuştuğunu söylüyorlar. Bakın arkadaşlar, bu Shiji olsun, Hanshu olsun ve sonraki Çin kaynakları çok önceki dönemlerden itibaren bu e, Xiongnu'ların, Hunların, Ön Türklerin ataları hakkında bilgi vermeye başlıyor. Çin'in kuzeyindeki bu Moğolistan ve Baykal taraflarındaki kültürler hakkında. Eğer böyle bir sonraki süreçte Türkleştirme gibi bir şey olsaydı buralarda bu Dinglinglerin hikayesini anlatırlarken bunlar bunu da özellikle belirtirlerdi diye düşünüyorum. Yani Dinglinglerden ayrıntılı bir şekilde bahsediyor, Dinglinglerden ayrı bir şekilde. Xiongnu'ların bunları bir koldur diye filan. Öyle olsaydı söylerlerdi bu Xiongnu'ların ataları. İşte hani Guifang'dan gelenler, işte burada hani e, Beydiler filan mesela. Burada bunlar hani sonraki dönemde Xiongnu etkisiyle Xiongnu yani Xiongyu filan onlar tarafından e, Türkleştirildi. Yani onlara döndürüldü filan gibi bir anlatım olması gerekiyordu burada. Ama her zaman Xiongnu ile aynı bunlar gibi bir söylüyor. Bunların e, içinden olduğu söyleniyor Çin kaynaklarında. Sonraki dönem kayıtları bunların aynı dili konuştuğunu Xiongnu'larla. Sonraki dönem zaten bunların Türkçe konuştuğu belirtiliyor. Göktürklerle aynı dili konuştukları, Tujiyelerle aynı dili konuştukları belirtiliyor. Dolayısıyla böyle Dinglingleri böyle atmak, sonraki dönem Türkleşme filan Bu bana çok zor geliyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim yani. Neyse, kendinize iyi bakın. Böyle kendi kendime yorum yaptım, konuştum bu konular hakkında. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.